Nisan ayının gelişiyle Birleşik Krallık vizeleri için maaş gereksinimleri, hükümetin göçü azaltma planları kapsamında oldukça arttı. Özellikle yetenekli çalışan vizesi için minimum maaş eşiği ciddi bir artış gösterdi ve 26.200 pound'dan 38.700 pound'a yükseltildi. Bu değişiklik hem yeni başvurular hem de mevcut vize sahipleri için geçerli olacak. Ancak mevcut vize sahipleri için belirli geçiş düzenlemeleri uygulanacak.
2024 ilerledikçe İçişleri Bakanlığı'nın başvuruları değerlendirirken göçmenlere olan yaklaşımını değiştirdiğini maalesef gözlemliyoruz. Bu yeni sponsor lisansları için yapılan başvuruların artan ciddi bir incelemeye tabi tutulduğunu gördük.
Göçmenlik maaş listesi adıyla yeni bir sistem tanıtıldı. Bu liste özellikle kıtlık yaşanan meslekler için belirlenen daha düşük maaş eşiğini içeriyor. Ancak bu yeni düzenleme eski listede bulunan bazı meslekler için önceki avantajları ortadan kaldırıyor. Aile vizesi gereksinimlerinde de önemli değişiklikler var. Partner ve eşler için asgari gelir gereksinimi 18.600 pound'dan 29.000 pound'a çıkarıldı ve 2025 başlarına kadar bu rakamın 38.700 pound'a ulaşması bekleniyor. Öğrenci vizelerinde de kısıtlamalar arttı. 2024 itibarıyla çoğu uluslararası öğrenci araştırma temelli programlarda okumuyorsa aile bireylerini İngiltere'ye getiremeyecek. Son olarak bakım çalışanlarına yönelik kurallar da sıkılaştırıldı. Artık bu meslek grubundaki kişiler sponsorlu çalışma vizeleriyle aile bağımlılarını İngiltere'ye getiremeyecekler.